İskenderun Kaymakamlığı tarafından Türkiye'de ilk kez düzenlenen Konteyner Ligi depremzede çocuklar ve ailelerinin katılımı ile başladı. İskenderun Teknik Üniversitesi sınırları içerisinde Üsküdar Konteyner Kent içinde bulunan halı sahada başlayan turnuvanın açılışını protokol üyeleri yaptı. İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek'in oldukça önem verdiği turnuva öncesinde koordinatör kaymakamlar Ceyhun Denli ve Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'in takımı ile gençlerin oluşturduğu takım açılış maçı yaptı.
Bir şey olmaz. Sen şunu tut.
Konteyner Ligi için çocuklar hazırlıklarını yaparken koordinatör kaymakamlar Miyase Demirkoparan, Ceyhun Denli, Şafak Karaca, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ve Kaymakam Murat Sefa Demiryürek penaltı atışı yaptılar. Konteyner Kent Ligi müsabakasına Cumhur İttifakı'nın İskenderun Belediye Başkan adayı Mehmet Dönmez de katılım sağladı. Gösteri maçı sonrasında İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı düzenlenen bu turnuva gerçekten depremzede çocuklarımız için oldukça önemli. Bu konuda çok büyük gayret gösteren Kaymakamımız Murat Sefa Demiryürek'e çok teşekkür ediyorum dedi.
Konteyner Ligi organizasyonunda sizlerle beraber olmaktan, burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz 6 Şubat büyük bir felaketi hep beraber yaşadık. Burada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Şu an bulunduğumuz bölge konteyner bölgesi ve geçici barınma bir bölgesi. İnşallah kalıcı konutlar, teslimatlar başladı. İnşaatlar da hızla devam ediyor. İnşallah onları da hızlıca bitirip kalıcı konutu hak eden sahiplerine de yerleştirilecektir. Bundan en ufak endişem yok. Ama burası bir geçici konteyner alanı bölgesi olmasına rağmen bizler Sayın Kaymakamımızın himayesinde buraları daha nasıl daha güzel yaşanabilir yapabilmek için her türlü gayret ve çabayı gösteriyoruz. Ben girişte bana güçlü bir alkış yaptınız. Tüm sporcular, herkes.
Ben ondan daha güçlüsünü Sayın Kaymakamımıza istiyorum.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, spor eğitimlerimizin ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Bugün geçici olarak bulunduğunuz konteyner kentlerden en yakın zamanda kalıcı konutlara geçeceksiniz. Ama bu zamanlarda da sporlardan da eksik kalmamanız için sizlere bu tür etkinlikleri oluşturmak istedik. Konteyner kentte basketbol, voleybol ve futbol sahalarını yaparak sosyalleşmenizi istiyoruz. Bu konuda devletimiz her zaman yanınızda. Yaşadığımız depremde hepimiz derinden etkilendik. Kaybettiğimiz canlarımızı asla geri getiremeyiz. Ama kalanları sosyal etkinliklerle desteklemeye çalışıyoruz. Bu konuda bizlere destek veren herkese teşekkür ediyorum dedi.
Geçici barınma merkezi olarak kullandığımız konteyner kentlerden inşallah hükümetimizin gösterdiği, sahada gösterdiği büyük gayretle en yakın zamanda kalıcı konutlarınıza geçeceksiniz. Ama bu sürede eğitimlerinizi sürdürürken, eğitiminizi sürdürürken spor imkanlarından da istifade edebilmeniz için bu tür organizasyonları yapma niyet ve kararlılığındayız. Biz bu amaçla yaptığımız bütün konteyner kentlerde, inşa ettiğimiz bütün konteyner kentlerde spor sahalarını da alanları da beraber inşa etmeye özen gösterdik. Bizim yaptığımız bütün konteyner kentlerde basketbol sahalarımız, voleybol sahalarımız, bazı konteyner kentlerde burada olduğu gibi, Üsküdar Belediyesi konteyner kentinde olduğu gibi futbol sahalarımız. Yine bazı konteyner kentlerde Atakaş örneğinde olduğu gibi portatif yüzme havuzlarımız beraberinde inşa edildi. Sadece sizlerin değil, yetişkinlerin de spor yapabilmesi, kaliteli vakit geçirebilmesi adına buna özen gösterdik. Ama burada dediğim gibi sporu eğitiminizin ayrılmaz bir parçası olarak görme düşüncesiyle eğitim hayatıyla beraber sürdürebileceğiniz bir organizasyon yaptık. Bir lig düzenledik. Bu bir futbol ligi, ortaokul ve liseler arasındaki yaş grupları mücadele edecek. Bunun kazananı hepimiz olacağız. Spor yapmak zaten başlı başına bir kazanım. Biz böyle bakıyoruz. Ama sonuçta da ilçemize katkı sağlayan diğer bir vakıf olan İbrahim Çeçen Vakfı'nın şöyle bir önerisi oldu bize. Şampiyon takımı sporcularına biz vakıf olarak eğitim bursu verelim dediler. Bu da eğitim amacıyla yola çıkan bir organizasyonu taçlandıran bir hamle oldu. Sonuçta da şampiyon takımı sporcularına İbrahim Çeçen Vakfı tarafından verilecek bir eğitim bursu söz konusu. İnşallah bu da ayrı bir motivasyon olacak.
Sağlıklıyız, ayaktayız.
Kimseye muhtaç değiliz. Burada kaldık, geldik ve spor yapıyoruz. Bu bizim için büyük bir nimet. O yüzden bu işin kazananı hepimiziz. Elbette bir takım şampiyon olacak ama bence bu uğurda mücadele eden, spor yapan bütün takımlar bu turnuvanın en kazanan takımlar.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise Konteyner Ligi çocukların hırslı ve heyecanlı maçlarıyla başladı.